Meral Hanım, şimdi siz çalışkanlık, üretim, başarı diyorsunuz ama bunlar zaten bana zor geliyor. Yani düşüncesi bile beni daha da durmama sebep oluyor. Şimdi benim bunu kendimde harekete geçirmek için nasıl bir e, nokta bulmam gerekiyor?
Şimdi biraz önce bahsettiğimiz gibi siz öyle yetiştirildiğiniz için size zor geliyor. Şimdi diyelim ki siz özgüven konusunda zayıfsınız. Bir başkası o konuda güçlü. O da o da farklı bir konuda zayıf ama siz o konuda güçlüsünüz. Bakın ikisi de sizin doğal haliniz değil. Ne sizinki ne onunki. Şimdi size sizde alışkanlık haline gelen o iş yapmamak, o tembel yapı var ya, sizde o güçlü. Siz o yapıdan kurtulmak istemiyorsunuz. Bir başkasında farklı bir yapı var aldığı eğitimden kaynaklanan, o da oradan kurtulmak istemiyor. Kendisine nasıl bir eğitim verilmişse o eğitim doğrultusunda yaşamak istiyor. Bir de var ki bir tarafta küçük yaştan itibaren ayaklarının üstünde duran, tuttuğunu koparan, cebbar, hayattaki engellerle mücadele eden bir yapı var. O da öyle yetiştirilmiş. O da acizlikten, pısırıklıktan, tembellikten hoşlaşmaz. Şimdi bakın, hiçbiri aslında bizim suçumuz değil. Yetişme tarzımızdan kaynaklanıyor. Biz de diyoruz ki hangi yapıda olursanız olun, B A M'daki eğitimi almaya başladıktan sonra o zayıf, aciz, zavallı yapı değişiyor. Yerine yepyeni, o bizde var olan doğal halimizdeki yetenek ve vasıflarımız, işte o çalışkanlık, başarı, üretim ortaya çıkıyor. Bir süre sonra bunun devamiyetini getirince zaten hayattan tad almaya başlıyorsunuz. Hiçbir tembel, bakın hiçbir tembel aslında o tembel halinden hoşlanmaz. Hatta ve hatta çalışkan birini gördüğünüzde siz içiniz cız cız gider, o tembelliğinizi örtmeye çalışırsınız.
Tabii özeniyorum. Ben de öyle olmak istiyorum.
Özeniyorsunuz. Hı, yapmak istiyorsunuz ama sizde o alışkanlık haline geldiği için kendinizi oradan kurtaramıyorsunuz.
Güç bulamıyorum.
Güç bulamıyorsunuz. İşte kendinizde dayanacağınız, güç bulacağınız adresi B A M'da öğreniyorsunuz. Burada kendinizdeki gücü keşfedince yapmak size zor gelmiyor. Çünkü her birimiz güçsüz olduğumuz için o yönde zayıfız. Güçlü değiliz. Güç alacağım yeri bilmiyorum.
Kendime o davranışımı dayanak yapmışım. Oradan da kurtulmak istemiyorum. Hani şey gibi, çocuğun elinden oyuncağını alırsanız çocuk ne, ne yapar? Ortada kalır. Biz ne yapıyoruz? Çocuğun elinden, mesela sizin elinizden o tembelliği alırken çalışkan yapınızı ortaya çıkarıyoruz. Zaten orayı görünce siz bir daha öbür tarafa bakmak istemezsiniz.